Siz milyonlar, milyarlar olsanız, o benim biricik kulum bir tane olsa yine hepinize galebe çalacaktır. Neden? Çünkü ben onun arkasında cennetlerin bütün hazinelerini tahşidat yapmışım. La havle ve la kuvvete illa billah. Unutmayın, onun arkasında ben varım. Ve insanlık unutmasın, arkasında Allah'ın olduğu zata karşı ilanı harp etmek, Allah'a karşı ilanı harp etmektir. Hazreti Muhammed mağlup olmadı. Mağlup olmayacak. Onu mağlup etme sevdasına tutunanlar akıllarıyla zıtlaşıyorlar demektir. Kalpleriyle, yeni ifadesiyle ters düşmüşler demektir. Belli ki Allah sarsacak, ırgalayacak, imhal edecek, ikaz edecek, kendinize gelin haddini bilmezler diyecek. Fakat bunlar anlamayınca bir gün bir kere de tuttu mu iflah etmeyecek, canlarını alacaktır. Hazreti Muhammed'le muharebe yapılmaz sallallahu aleyhi ve sellem. Ona karşı çıkılmaz. Müeyyidi Allah'tır onun. Bir yerde zevcelerinin dahi küçük bir tavır almalarına karşı onu tesliye ve teselli sadedinde buyuruyor ki, Allah senin arkandadır Habibim, melekler senin arkandadır Habibim, yani semavatın ruhani sekenesi senin arkandadır. Senin orduların bunlar olunca milyarlarıyla, milyonlarıyla sana karşı çıkılmaz. Karşı çıkan kafasını sert bir şeye vurur, toslar ve kendi kafasını yarar.